Herkese merhaba.
Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Artık kanal açılışlarını Elis yapıyor arkadaşlar. Ee, biz çıktık. Dün geç geldik. Eve gelince de Elis uyuduktan sonra oturduk. Muhabbet sohbet ettik Armağan'la. O yüzden bayağı geç yattık. <laughs> Oldukça da geç kalktık. Ee, uzun zamandan sonra fazlaca uyudum yani. Şimdi kalk, yani çıktık dışarı, saat beş buçuk altı falan herhalde, şu an tam emin olmamakla beraber. Ee, biraz dolaşacağız Elis hava alsın diye. Ondan sonra da anneme gideceğiz. Annemde bir şeyler yiyeceğiz. Giderken bir şeyler alırız. Öyle işte, hem annemle zaman geçirelim hem de değişiklik olsun. Uzun süre görmüyoruz annemi çünkü köyde oldukları için. Ondan öyle bir şey.
Anne bak kızlar.
Şu an hala uykuluyum. <laughs> Gitsem yatsam geri uyuyabilirim yani. O derece uykuluyum. Oy.
Anne baksana, pembe çanta var.
Evet, senin çantan ne? Seninki de pembe.
Evet, benim çantam gibi pembe.
Evet. Öyle işte, Elis hava alsın diye çıktık arkadaşlar. Birazcık dolaşalım.
Merhaba.
Ben de mi bineyim arabaya?
Evet, sen de bin, yolculuğu görüyoruz.
Beni gezdirecek misin?
Evet.
Peki, ben gidiyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Ben gidiyorum. Şoför bey, şoför bey durur musunuz?
Durdum.
Ben binebilir miyim?
Sen de binebilirsin.
Tamam. Ben şey Bornova merkezde ineceğim. Kaç lira?
Peki.
Buradan Bornova merkeze iki yüz lira mı?
Evet.
Sağda durur musunuz? <laughs> İnmem gerekiyor benim.
Evet, emniyet kemerlerinizi taktınız mı acaba?
Yok ki. Arabada kemer yok.
Yok mu?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şoför bey, direksiyonu bırakmayın lütfen.
Evet, merhaba hanımefendi, ben trafik polisi.
<laughs>
Ehliyet ruhsat alabilir miyim acaba?
Al.
Eyvah, trafik polisine yakalandık.
Ehliyet ruhsat hanımefendi.
Çabuk. Çıkar ehliyetini, ruhsatını ver. Yok mu şoför hanım ehliyetiniz, ruhsatınız?
Al.
Bakalım. Evet, sizin ehliyet tarihiniz geçmiş hanımefendi. Alkol var mı?
Yok maalesef.
<laughs> Yok maalesef. Peki buyurun, iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Hadi.
Kolay gelsin memur bey. Hoşça kalın.
Kolay gelsin memur bey.
Tamam, hadi kazası belasız sizde.
Bas gaza Elis, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Buradaki pedalları da bas da araba gitsin. <laughs> Sadece direksiyonla gitmiyor.
Hayır, Pedallara basamam.
E bunlara basman lazım bak. Böyle basman lazım.
Bak.
Biri gaz, biri fren.
Anne fren yok.
Anne değil, ben yolcuyum. iki yüz liraya al şuradan şuraya, ondan sonra anne. Hani yolcuydum?
Hava, hava falan kapattı.
Biz geldik arkadaşlar evin oraya, arabayı aldık şimdi. Anneme doğru gidiyoruz. Ee, anneme gitmeden bir şeye uğrayacağız. Şu bir vlogda midye almıştık hatırlıyorsanız. Oraya midye almaya gideceğiz. Çünkü annem midye delisi. O yüzden oradan midye alıp gideceğiz.
Anne burada mı olacak?
Aha, evet. Alalım mı anneanneye midye?
Niye mi? Alalım.
Yesin mi anneannen midye? Hiç kıyama anneannene, tamam mı? Sen de yiyecek misin? Seviyor musun? Hı hı.
Ben
Evet, ne oldu?
evet. Evet.
Annem.
Ben bingen al ben kapağın ağzını açıyorum, limonu alıyorum, sıkıyorum. Ben böyle yiyorum.
<laughs> Nasıl yapıyorsun anneciğim? Bir daha anlatır mısın?
Bak. Açtım bakın.
Neyi açtın?
Ne?
Midyeyi mi?
Videoyu açtım.
Ha?
Böyle limonu sıktım.
Evet.
Böyle yedim.
<laughs> Eve gidince gösterirsin. Tamam mı? Midyeyi alınca anneannenle beraber yerken nasıl açıp nasıl limon sıktığını gösterirsin. Elis de sayemizde midye delisi oldu. Ya midyenin içinde civa mı vardı be? Değil mi?
Demir.
Demir? Hayır. Demir yararlı bir şey. Civa gibi bir şey mi vardı? Öyle bir şey. O tarz bir şey olduğu için Elis'e çok yedirmiyoruz. Hani dört beş tane falan yiyor. O şey e, civa vücuttaki şeylere iyi gelmiyor ya. O yüzden ona çok yedirmiyoruz. Ama seviyor. Bayağı seviyor. Hani bıraksanız biz gibi otuz kırk tane yer yani. Ben otuz kırk tane rahat midye yerim, öyle söyleyeyim bir oturuşta. Yerim. Midye yarışması falan olursa bana haber edin ya. Ben kesin yerim o midyeyi.
Bakın çantamda bir şey var.
Şuradan niye girmedin?
Çok aşağıdan dolaştırıyor bu sefer. <clears throat> Buradan sağdan gireceğim ben.
Ha.
Bak.
Şoförün işine karışma diyorsun yani.
Bak.
Hoppa. Ne o? Aa, bebeğini gösteriyor size. Babaannesinin aldığı bebeği.
Benim bebeğim.
Evet, o Elis'in bebeği.
Yavaş gibi.
<laughs> Neva'nın bebeği gibi.
Yavaş gibi.
Neva gibi değil.
Yavanın bebeği gibi.
Evet.
Bir gün aşklar biter. Bu arada hala şey, kanal inceleme altında arkadaşlar. Henüz bir onay almadık. Onay alınca çığlık ata ata söyleyeceğim size. Onay aldık. <laughs>
Anne.
Aa, halı saha kurmuşlar buraya. Aman önüne bak.
Allah.
Bak.
Ha.
Altın Ordu'nu. Ben şok.
Ben de ilk defa gördüm.
Vallahi ilk defa gördüm. Şurada köprü altı var. E, sosyete pazarına gelmiştik ya. Üstü köprüydü. O köprü bayağı uzun devam ediyor. Üst geçit. Ya üst geçit diyorum. Üst geçit değil. Ana arter gibi bir şey yani köprü bayağı.
Otoban orası ya.
Ha, otoban köprüsü. Oranın altına halı saha kurmuşlar ve ben ilk defa görüyorum. Düşünün kaç aydır kaç zamandır buralara gelmemişiz demek ki biz. Bayağı aralara girdin sen.
Aynen.
Şey mi o? Pitbull gibi.
Pitbull gibi bir şey de onlar şey ama.
Pitbull gibi değil. Pitbull galiba. <laughs> Gibisi fazla.
Onların cinsi pitbull ama şey.
Bir değişik değil mi sanki böyle şey?
Zar, hani öyle agresif modelleri değil. Bunlar hantal.
Ha. Şey gibi cinsi. Ve başka bir cinsle çiftleştirilmiş gibi.
Yok onların şey yani bilmiyorum onu da o kadar ben anlamıyorum ama şey yani pitbullların öyle modelleri var.
Karışık gibi yani.
Öyle çok agresif olmayan.
Bir yandan kamerayı tutuyorum devrilmesin diye. Araba sallandıkça kamera devrilecekmiş gibi geliyor.
Dökmeyeceğine dursun şunu.
Yol verseniz ölürsünüz. Vallahi billahi ya. Trafik gerçekten bir sorun. Türkiye'de sorun yani. Yol vermekten bakar mısın? Ufacık çocuk motorun arkasında elinde telefon çekim yapıyor. Ben Allah'ım bu insanlar beni öldürecek ya. Ya ben çok pimpirikliyim böyle çocuklar konusunda.
Anne.
Nerede bu midyeci?
Midyeci geride kalmadı
Ya
Ha şurada.
mı artık?
balon yok ya oyuncak.
Ay burada.
Ya balon yok ya oyuncak.
Ha, burada da var ama bu değil galiba.
Ya balon yok.
Bu muydu bizim aldığımız midye?
Burası oldu herhalde. Kapat yani orası kapandı herhalde.
Ha, olabilir. Böyle geldik midyecinin önündeyiz. Anam. Şu ışıklar ya, yana, yakamadım ben bu ışığı. Niye yanmadı? Ha, yandı. Elis. Bak ışıkları yaktım, gördün mü?
Ama o yanmıyor, babanınki yanmıyor.
Evet, babanın ışığı bozulmuş, babanınki yanmıyor diyor. Şunu yakamadım. <laughs> Babanın ışığı yanmıyor diyor. Kocam bey alıyordu.
Ben de ben de bakacağım.
Bak babaya oradan camdan. Bak.
Merhaba baba.
<laughs> Merhaba baba diyor Elis.
Merhaba.
Armağan midyeyi test ediyor. Nasıl aşkım midye? Test ettiğine göre.
Anne babam mı test etti?
Evet anneciğim, baban midyeyi test etti çocuğum orada.
Babam test etmedi ki, abim test etti.
Abin kim anneciğim senin?
Babanın arkadaşı o.
O babanın arkadaşı değil anneciğim. Midye satan abi o.
Geçmeyeceğiz sana.
Evet, midyeleri ondan alıyor baba. Midyeciyi babasının arkadaşı sandı. Hani her gittiğimiz yer genelde birimizden birinin arkadaşı olduğu için tanıdık yerlerde hani tanıdığa faydamız olsun diye uğraşıyoruz. Ondan artık Elis de alıştı. Midyeciyi bile babasının arkadaşı sandı.
Anne bak bu babanın arkadaşı.
Geldi. Değil anneciğim, babanın arkadaşı.
Hayır, babanın arkadaşı.
Peki öyle olsun. Söyleyelim, baban abiyle arkadaş olsun, tamam mı? Midyeler geldi. Bir kilo aldın galiba gene.
Geldi.
Hmm.
Nasıldı? Baktın tadına, sordum sana güzel mi diye ama duymadım.
Güzel mi?
Yani güzel değilse tattın alma <laughs> diyecektim. Şey <laughs> Elis diyor ki baban test etti, tadına baktı, onayladı diyor.
Adamın önünde de <laughs> yani ne yapalım?
Hayır diyor, babam test etmedi, abi test etti. Senin abin kim diyorum. E babanın karşısındaki işte arkadaşı <laughs> diyor.
<laughs>
Midyeci de senin arkadaşın oldu.
O zaman babanın arkadaşı olmuyor.
Ya peki olsun anneciğim, sen babamın arkadaşı olsun diyorsan olsun.
Olsun tabii.
Tamam söyleyelim, sen arkadaş ol midyeciyle. Işık rahatsız ediyor mu, kapatayım? Senin tarafın yanmıyor bu arada. Az önce denedim.
Yanmıyor. Geçen de baktık ona. Boş ver, basma da. İnince yanar falan.
<laughs> Aküsüz kalırız gibi.
Zaten aküsü problemli.
Bir gün biz o Ayşegül'lerle toplandığımız vlog vardı ya, yukarı çıkmıştık. Homeros demiştim size. Oraya çıktık. Böyle Elis, ben, Arman. Hani küçük ufak bir mangal yakalım falan dedik kendi aramızda. Hava değişikliği olsun. Ama bayağı oluyor herhalde. Yazın başı falandı. Aa, arabanın bir şeyin neyini açık unutmuştun sen be?
Camları kapatmak için sadece start'a bastım. Arabayı çalıştırmadan.
Araba start stoplu, anahtarla çalışmıyor. Anahtar sadece kişinin üstünde bulunuyor. Start stop'a bastı. Start'a bastığın zaman ya uzun basıyorsun çalışıyor. Arman kısa basıyor camları kapatmak için. Sen araba açık kal. Biz farkına varma. Akü bit. Olduğumuz yerde de mangala arılar geldi mi? Arılardan biz o mangalı yiyemedik mi? Hadi dedik arı sokacak şimdi çocuğu falan, binelim bir an önce, ama arı geldi dediğim öyle üç beş arı falan değil yani. Bayağı arı kovanı bizim sofraya düşmüş gibiydi. Birini kovalıyoruz öbürü geliyor, öbürünü kovalıyoruz öbürü geliyor.
Mertler yazıyor.
Şeye gitmiş olabilir Mertler. Ayşegül'lerin evinin önünden geçiyoruz bu arada. Hasip abilere gitmiş olabilir Ayşe'ler. Emin değilim tabii.
Ben
Neyse bindik arabaya, araba çalışmıyor. Dışarı çıkamıyoruz, arılar var. İnternette bakıyoruz, arabanın sistemiyle ilgili bir şey bulamıyoruz. Şimdi beyinli araç olduğu için de kurcalamak da istemiyoruz. Mert abiyi aradık. Önce babanın arkadaşlarını aradık. Onlar da akü takviyesi bulamadık. Akünün bittiğine emin olduk ama yani.
anne
Efendim anne.
sen ama sen Seni kabul sen sen
<laughs> Sen, sen neydi? Aklına gelince söyle, tamam mı? Neyse, Mert abileri aradık. Ayşegül'le Mert abi geldi yukarıya. Ee, biz aşağı indik. Armağan'la Mert abi de aküyü takviye yaptılar, çalıştırdılar falan. Öyle geldik yani. Dışarı çıksak arılar, içeri girsek sıcak, patlıyoruz. Araba çalışmadığı için klimayı da çalıştıramıyoruz. Öyle tatlı bir anımız vardı. Kafa dinleyelim diye çıktık. Kafamızı <laughs> içine ettik, geri geldik.
anne
Annem.
Suya gidiyoruz değil mi?
Anneanneye gidiyoruz anneciğim.
Anne, sonra anneanneye gitsek olur mu?
Efendim. <laughs> Sonra anneannem bak mirası olunca anneannesini bile sattı ya. Bu ne, neyin peşinde acaba?
Anne, kırmızı, kırmızı.
İyi ki arabayı sen kullanıyorsun ha. Ben daha çok kavga edermişim trafikte.
Yani direksiyona geçince farklı oldu.
Anne, sonra anneanneye gitsek daha iyi olur mu?
Mirasular evde yok ki anneciğim. Bak az önce geçtik evlerin önünden, ışıkları kapalıydı.
Selamünaleyküm.
Ben bastım zile.
Aleykümselam. Sen mi bastın? Hoş geldin. Gel bakayım.
Anneanne ayakkabılarımı çıkartır mısın?
Ne haber anne?
Tamam, iyi annem, sen ne yapıyorsun?
Halılara bas, ondan sonra anneanne çıkartırız bunu.
Ay ben böyle çekmeseydim bari.
Ama biz doğalız.
Çıkartır mısın anneanne?
Tamam, çıkartacak anneciğim anneannem, bekle.
Dur anneannem çıkın. Dur bakalım.
Hop. Ne haber anne?
İyi annem, hoş geldin.
Dede yok mu?
Hoş bulduk.
Dede yok.
Ya yok.
O köyde dede.
E dede köyde.
Biz dede köyde.
Nerede?
Evet. Özledin mi sen dedeyi?
Bunları bırakayım mutfağa.
Ama dede yok.
Tamam, dedeye gideriz.
Hoppa.
Telefonu açarız, getiririz dedeyi.
Ay.
Ne yaptın anne?
Hadi sarılalım.
Ay.
Canım anneciğim.
Canım kuzum.
Canım anneanneciğim.
İyi annem. Sen ne yaptın?
Ne yaptın? İyi vallahi, ne yapalım, azıcık Elis'i dolaştırdık geldik.
İyi yaptınız. Ben de sabahtan akşamdan uyuyorum habire.
Ay uyu uyu be, ne yapacaksın? Dıdıdıdın, dıdıdıdın.
Baba, anne ben bu ne?
Ha, ver anneciğim onu, anneannene verelim.
Ha, o benim.
Ne haber anne?
Al anneannesi.
İyi annem, sen ne yaptın? Hoş geldin.
İyi vallahi, hoş bulduk.
Oh.
Ay.
Ben bunu niye anneanneye
Dolandık geldik.
İyi, nerelere gittiniz?
çıkardım?
Bir yere gitmedik. Bir büyük parkın oradan geçtik. Oradan aşağı küçük parka. Sonra tekrar büyük parkın o tarafa. Oradan da arabayı aldık geldik.
Babaanne, anneanne, sürpriz var mı?
Efendim? Sürpriz.
<laughs>
<laughs> Ay, unuttum ben sana sürpriz almayı.
Ama senin anneannene sürprizin var.
Aa,
Sen ne aldık anneanneye az önce? Baba ne aldı?
ne aldınız?
Hani açıyordun kabuğunu, bir şey sıkıyordun.
Ne sıkıyordun?
Arabada anlatıyordun ya.
Limon.
E, limon sıkıyordun.
Neydi o? Neye limon sıkıyordun?
Unut.
Ne aldın anneanneye söyle.
Unuttun mu anneannem?
Şımardın gene.
Gel bakalım.
Anne, anneanneme ne aldığımı söyleyemedim.
Gel ben kulağına söyleyeyim, sen git anneannene söyle.
Söyleyemedi, unuttum.
Anneanne, sürprizi yok ama benim sürprizim yok.
Efendim. Ha. Yok mu?
Evet.
Olsun. Sen geldin ya.
Midye aldık sana de.
O da sürpriz.
Söylesene sana midye aldık diye.
Midye mi aldın sen?
Evet, ne aldık?
Ay çok teşekkür ederim.
Bir şey değil anneanne.
Oh, kimin aklına geldi?
Bir şey değil anneanne.
Senin mi?
Benim, benim aklıma geldi.
Aferin. <laughs> O da
Bu ne bu?
Ne anneciğim o çaydanlık.
çaydanlık.
Bu ne?
Anneannem her tarafı dağıttı, toplamadı.
Altlık. Çaydanlık altlığı.
Hmm.
Tonton Hanım.
Gel bakayım.
Gidecek misin yine?
Annemin evini göstereyim şimdi size. Burası oturma odasıydı. Burası böyle fazla eşyaların bulunduğu, ütü, işte çamaşır falan astığı yer hani. Abimle ben evli olmasaydık burada <laughs> bizim de yerimiz olurdu. Değil mi? Bu odalardan biri bizimdi.
Anne. Anneanne nerede?
Burası böyle yatak odası. Şurada küçük bir dolabı var. Elis'in dolabına benzeyen. Böyle. Anneannen nerede? Mutfakta. Burası banyosu. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım. Şurası salon. Böyle burada salonumuz var. Buradaki halılar falan köydeki o e, prefabrik eve gitti. Buraya gelecek, yeniden halı yaptıracak değil mi?
Bakın bu bir kolonya.
Kolonya, evet. Böyle işte burayı mavi yaptı annem. Yerdeki halısı da şeydi böyle. Açık mavi beyaz, benim halıya benzer bir şey. Sadece şey daha desenliydi. Burada bilgisayarın parçaları falan var. Öyle. Burası evin girişi, vestiyerin olduğu yer. Canımlar. Burası çelik kapı. Şurada şey var. Şurası küçük tuvalet. Şurası da ardiye gibi fazla eşyaların bulunduğu yer. Burası da mutfak.
Ha, benim dağınık evi göster.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada minik kuş?
Dağınık, dağınık evi göster bakayım.
Vallahi bilmiyorum. Herkes sana sahip çıktı. Herkes ana ana Ayşe ana diye yazıyor vallahi millet.
Oo, gelsinler gelsinler bana. Köyde çalıştırırlar onları.
<laughs>
Bak ben koltuk masalar falan.
Vallahi onlar da işte çocukları sana bırakıp benimle gezmenin peşindeler. Pek çalışma niyetimiz yok bizim.
Canım köyde şey çocuklarla beraber yaparız. Onlar heveslenir şimdi.
Sen çocukları alırsın, orayı sulatırsın, burayı sulatırsın işte.
He.
Bağ bahçeyi gezdirirsin. Çocuklar domates toplayalım, çocuklar biber toplayalım.
Çiçekleri sula.
Biz de gezeriz yani.
Çiçek
Eynal kaplıcası var bu işin, hamamı var.
Ben alırım benim ekibi. Atlarız arabaya, gezeriz. Sen bak çocuklara.
Gülleri sula, çiçekleri sula.
Kapat anneciğim ışığımızı.
Hayır anne, ben burada işime çalışıyorum.
Sen işine mi çalışıyorsun? Tabii şirket sahibi çocuk. C E O. YouTube şirketimizin C E O'su Elis arkadaşlar.
Evet, ben çünkü işçiyim.
Geleceğin C E O'susun anneciğim sen. Biz C E O olamadık, sen C E O ol bari. Annem çorbayla makarna yaptı biz geleceğiz diye.
O kadar köyde konserve eşyam var ama getirmediğim için çorbaya talip.
Elis'in en sevdiği şey nasıl olsa sorun yok.
Başka yemek yapmadım.
üç dört gün burada kalacağım diye zaten annem buraya bir şey almıyor şu an.
Alışveriş bile yapmadım.
Geldiğinde dolduruyor sadece dolabı, o kadar. Geldiğinde annem doldurmasa babam kesin doldurur zaten.
Zaten köydeki gelenler dolduracak gelince de.
Hayır hayır o manada değil. Babam da aynı <laughs> Armağan'la ben gibi yemeği sevdiği için.
Aynen.
Ayşe'nin onu da alalım. Gülşen onu da alalım. Annemin babamda sabit bir adı yok bu arada arkadaşlar.
Aynen öyle.
Babam Ayşen der. İki dakika sonra Binnaz der.
Aşk olsun.
Üçüncü dakika Gülşen der. Annemle bazen makara yapıyorlar. Herhalde Mehmet Ali eski sevgililerin adını sayıyor sana <laughs> falan diyorlar.
Sırayla o sayıyor.
Annemin adını unuttu mu sıradan gidiyor artık. Hangisini de tutturursa orada <laughs> kalıyor.
Şöyle iki tabağa koyayım da.
Yeter yeter, şey midye de var ya, çok yemeyelim. Yoksa midyeyi yiyemeyiz.
Ha.
Sen neler karıştırıyorsun?
Anne, ben bir şeyler karıştırmıyorum ama henüz işime çalışıyorum.
Henüz işine çalışıyorsun peki. Yaz kızım. Yaz kızım. Hadi bas klavyelere. Bak senin adının baş harfi E. Diğer harfi L.
Hadi gelin.
Diğer harfi İ. Diğer harfi S.
<laughs> Ne yapıyorsun Elis'i?
Nerede? S nerede? Kendi adını yazıyor çocuğum.
Ben kendim adımı yazdım.
Gerçek, gerçekten mi?
Kendi adlarımı.
Klavye size farklı gelebilir bu arada. Bu Japonya'dan gelen bilgisayarlardan bir tanesi arkadaşlar.
Anne bizde de bundan.
Üzerinde Japanese karakterler var.
Anne bizde de bundan vardı.
Evet, çünkü benim laptopumda dayının hediyesi olduğu için o da Japonca.
Anne
Efendim?
bu niye böyle televizyon yok?
Ha, televizyonu yerde onun.
Yok anne. Yok anneanne.
<laughs> Bunun niye böyle televizyonu yok diyor. Bizimki şey ya, laptop ya, açıyor hem klavye hem ekran. Bak onun televizyonu yerde.
Niye duruyor?
O hasta oldu da tamir lazım.
Ya. Anneannem bozmuş.
Senin oyuncak gibi.
Doktora götürmemiz lazım onu.
Hadi gel yemek yiyelim.
Hadi yemeğimizi yiyelim gel.
Anneanne tarhana çorbası yapmış sana. Bence bunu kaçırmamalısın.
Evet.
Hayır, beni, beni, beni karanlıkta aç, beni karanlıkta kapatmayın.
Karanlıkta bırakmayın çocuğu.
Ay size şu tabloyu göstereceğim bu arada. Bu antika arkadaşlar.
O antika.
Babam kahve işletirken babama hediye geldi bu. Şunların hepsi böyle şey parçalardan yapılmış. Araba görünümü verilmiş ama ben bittim buna. Ama bunu annemden çalacağım. Buna emin olabilirsiniz. Evin dekorasyonunu değiştirdiğimde bu tabloyu annemden her türlü çalacağım. <laughs> Aa sen mi geldin? Ben burada takipçilerimle <laughs> dertleşiyordum. Tabloyu çalacağım diyordum da evin dekorasyonunu değiştirdiğimde.
Ama o antika hediye geldi bana.
Fark etmez antika mantika Ayşe'cim. Şurada bir şey yazıyor. Ha, İran mı yazıyor? Ne yazıyor kızım burada?
Bilmiyorum ne yazıyor.
Vallahi orada bir şeyler yazıyor arkadaşlar da yazanı çözemedim. Ama onu çalacağım.
Büyüteç lazım.
Buna emin olabilirsiniz. Sen mutfakta iş yaparken ben onu bir ara arabaya atarım anneciğim. Sen hiç dert etmeyeceğim. Ama şimdi değil, yakın zamanda değil.
Haydi yemeğe.
İlerleyen <laughs> zamanda.
İleride konsorsiyumu yönetecek olan adamın kayınpederi olmayı istemez misin?
Hoppa.
Anne benim küçük.
Çok genç.
Efendim.
Yanına tecrübeli, akıllı
Bulamadın mı küçük kaşık?
Evet, bulamadım.
danışacağı, onu
Bana küçük küçük
Koş
yönlendirebilecek biri
getirir misin?
anneannenden iste. Anneanneciğim küçük kaşık verir misin de.
O kişiyi neden sen olmayasın?
Şimdi yemeği yiyeceğiz. Sonra aile boyu Arıza'yı izleyeceğiz. Buradaki televizyon da köyde. otuz altı ekrana kaldılar.
Eğer o da uygun görürse
Aa, takipçiler şimdi bana acıdığına televizyon gönderecek.
<laughs>
Burak'la Derya'yı
Annemle babam her şeyi köydeki eve götürdü arkadaşlar.
Ne yapalım?
Şimdi köyde göstermiştim size köy vlogunda.
Her şeye ayrı ayrı para yetmiyor.
E yetmez, yapacak bir şey yok yavrum, sırayla.
Hoşuma gitmeye başladı. Ne oldu?
Kaşık mı istiyorsun?
Köyde bir prefabrik yaptırdıkları var. Hani misafir falan gelince yatırırız, çocuklar gelince yatırırız diye. Bir de taş ev var ya. İkisine de televizyon koydular. Buradaki televizyonlar oraya gitti. <laughs> Buraya da bu kaldı. Çaydan önce midyeleri yiyelim dedik.
Al babacığım.
Kimse dayanamadı midye alınca.
Teşekkür ederim. Hadi ben kaçtım.
Nasıl yiyorsun sen ya?
Şirkette görüşürüz.
Ver mi?
Ben ye.
Ha.
<laughs> Herkes kendi limonunu alsın bak.
Eline sağlık Şarlotti.
Başka limon yok.
Yine harika kahvaltı hazırlatmışsın.
Söylüyorum.
Sağ ol canım.
Ben
Tamam bak orada limonu.
Fuat, şu evlilik meselesini ne zaman konuşacaksın Burak'la?
Nasıl açıp nasıl limon sıkıyorsun?
Melek Hanımlar akşam geliyor, bir tatsızlık çıkarır diye korkuyorum.
Anlatıyordun anne.
baba sen bunu aç.
Endişe etmeye gerek yok. Bugün toplantıdan
Hı.
Tamam açacağım onu.
sonra Burak'ın keyfi çok yerinde
Çok güzelmiş değil mi Elis?
Nasıl açıyordun?
olacak. O zaman söyleyeceğim.
Hayır, ben sıkacağım bunu.
Tamam al bu senin.
Tamam, tamam, tamam.
Oo. Ben bayağı çay simitle geçiştiririz diye düşünüyordum ama sen bayağı bayağı
Hmm, midyeciyiz biz değil mi?
Sülale boyu.
mükellef kahvaltı sofrası kurmuşsun.
Seni evimden ettim, kahvaltımı etmeyeyim dedim.
Anneciğim ellerin yağlı, üstüme sürme elini.
Fena mı?
Biz yiyoruz.
İyi çayları da ben koyayım bari.
Koy bakalım.
Sus bakalım şimdi sen.
Açık mı içersin?
Senin olsun.
Midyeler benim.
Midyeler benim.
Sen de simitleri çıkar.
Midyeler bizim.
Bak o elindeki simidi İstanbul'un başka hiçbir yerinde yiyemezsin.
Hepimiz.
Hadi giderken dedeni alıverin.
Ben bu simitleri yiyemiyorsam sen de bu omleti başka hiçbir yerde yiyemezsin.
Bozulmasın yine de.
Ona göre.
Allah Allah.
Anne benim elimden niye limon, limon aldın?
Hı. Buyurun bakalım.
Ama bu benim limonum.
Yalnız benim kötü bir huyum var.
Bu senin limonun.
Bir şeye çok alışırsam bırakmakta zorlanıyorum.
Senin midyene sıkmak için aldım senin limonunu. Al
Yani beni
Elis mi aldı bunları? Kim aldı?
bakalım kendi midyene limonunu sık.
alıştırırsan her gün yapmak zorunda kalırsın.
Bak buraya koydum anneciğim.
Yalnız bu öyle bir
Sen mi aldın Elis'ciğim bunları?
Yavaş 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 yavaş.
omlet değil. Böyle arada bir yiyeceksin ki özleyeceksin.
Önüne bakarsa.
<laughs> Çok acıkmışım.
Nuriye açamıyordu bunları da. Yazık. Ağzını açıveriyordu.
Elis geçen bir ara kendi açtı. Sonra bir açtı bir açmadı.
Anne söylmüş.
Kimin?
Nuriye.
Hmm.
Hı.
Allah rahmet eylesin.
Efendim?
Gerçi Katolikler. Tövbe.
Ne zaman?
Yani.
Tamam geliyorum.
Canınız midye çektiyse aşağı adres yazın biz yollayalım. <laughs> İzmir'de olmayanlara.
Canın bir şeye mi sıkıldı?
Benim acil çıkmam lazım. Ama senden bir şey rica edeceğim. Behçet'i bulmak için benden habersiz lütfen bir şey yapma.
Açtın mı?
Bir mesele var, çözüp
Açtım.
Aferin sana.
geleyim birlikte arayalım.
<laughs> Açtı bak kendini.
Tamam.
En sevdiğim kırmızı çilekli çilekli.
Hadi görüşürüz. Mert. Neredesin?
<laughs> En sevdiğim kırmızı cevizli çilekli diyor.
Midye az. Çilekli cevizli.
Midyenin çilekli cevizlisini de ilk defa senden duyduk.
Tamam. Çocuk fikir yürüttü. Bundan sonra midyecilere söyleriz.
Geçen gece gitti müşteriye işte.
Yok, şuna bak.
Ah, sıra hangi araçta acaba?
İçine biraz ceviz katın.
Oo, vay içi bayağı doluymuş.
Ben de ben de. Dur sen otur yap kayıtını. Ben arkadaşı bırakıp geliyorum.
Orada üç kişilik var.
<laughs> Danaya girer gibi girelim.
Kral sen. Karşılığı olacak Ramço.
Bunu Elis'e vereyim ya.
<laughs> Gelsin lan adam.
Sen biliyor şeyin Adem'in yanında çalışırken bana tavasını söylediydin ya.
Hmm.
Tavası bu kadar güzel gelmedi.
Tava da çok güzel ya. Midye tava.
Hoş geldin dükkan.
Armağan'a yedireceğim bak ben midye tava onu.
Rahmetli Mehmet Emin Bey.
Annemlerden çıktık arkadaşlar şimdi. Saat on iki falan.
Hayır, anneannemden çıktık.
Tamam, senin anneannem benim neyim? Annem. Saçmalama konuşmuyorum.
Evet, benim de anneannem, senin de annen.
Eve doğru gidiyoruz. Evet. Senin anneannen benim annem.
Hayır, sen onun, sen, sen onun annesi değilsin, ben onun anneannesiyim.
<laughs> Tamam.
Elis'in devreler yandı. Eve gidiyoruz artık arkadaşlar.
Anne eve gitmeyelim.
Nereye gideceğiz anneciğim?
An anneannemde yatak var ya.
Tamam. Anneanne sabah gelecek bize.
Ama anneanne gelmek istemiyor.
Tamam mı? Nasıl gelmek istemiyor? Geleceğim dedi ya.
Hayır, canı gelmek istemiyor.
<laughs> Peki öyle olsun.
Hayır, canı gelmek istiyor.
Tamam.
Gelsin o zaman.
Anlaştık. Gelsin söyleyeceğiz. Gerçi söyledik zaten. <laughs> Söylememize gerek yok. Öyle işte arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanışı bugün arabadan yapacağım. Eve gider gitmez Elis'i uyutacağım çünkü. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar varsa abone olup destek olabilirler.
Destek olabilirler.
Hepinizi çok çok öpüyorum.
Kanalıma tıklamayı eğer, eğer tıklarsınız. He. Ne diyecektim?
<laughs> Ne diyecektim diyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, kanalıma olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve aşağıya aşağıdan yorum bırakmayın.
Bırakmayı unutmayın.
Bırakmayı unutmayın.
Ağzını yerim. Bir sonraki vloga kadar
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.
Anne, babalar, anneler öne biniyor.
Elisler arkaya biniyor.
Evet.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.